Yakarım aman, yakarsın aman.
Selamun se se selamun aleyküm. Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Havanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Geçen oyunda kaybettiniz, duygularınız.
Çok üzüldüm.
İsmail Bey nasılsınız?
İyi, ben mutluyum.
Merhabalar.
Mutluyum, huzurluyum.
Mutlu olursun aldın yirmi.
Arkadaşlar ev videoları önceden vardı, sürekli dışarıda çok nadir video çekiyoruz.
Açık ya, şükür, şükür.
Artık nadir olsa da dışarıda video gelmiyor. Ya da futbol mutbol videoları gelmiyor. Çünkü neden? Çünkü bacağımda üç tane yırtık var.
Dört.
üç.
Arkanda yırttık ha. <laughs>
Bak sağlığımla yani böyle bir baba haline geldi babam.
Boş laf boş.
Ve üç tane yırtık oldu. iki yedi üç, üçe çıktı bacağım. Rahat araba bile kullanamıyorum. Şimdilik idare edin. Bir ameliyat geçireceğiz büyük ihtimal. Sonra futbol videoları, ebik gübük videoları gelecek. Abiler, ablalar, bu elimde görmüş olduğunuz sizce ne?
Satışa, satışa mı soruyor bunu?
Ne bu?
Yeni alındı.
Tükenmez kalem.
Bence de. Kalem.
Başka şöyle bak.
Gözlük mü? Başka ne olacak? Gözlük olur.
Kilot.
Bunu açıyorum şu an. Dur bakalım, bismillah.
Gözlük mü? Ha, sağ.
Saat.
Met böyle bir saat versene. Ben saat dedim hadi saat.
Yapma abi ya, yapma, gözünü seveyim yapma ya.
<laughs>
İsmail'in lafı var ya, beynimi cırmalıyor.
Yapma. Wow, you can really.
Ne lan bu?
Şöyle bir kordonu çık. Saat inceleyeceğiz bugün.
Ha tamam.
Yeni aldığım saatimi inceliyoruz, tamam mı? Şöyle iki tane kordon var.
Kaç tane şey var onlar? İki tane mi?
Biri büyük, biri küçük.
Ee,
Bileğine göre ayarlamalı.
Gerçekten ikisi de mi kordon?
Hı hı. Şöyle çıkartıyorsun aynen. Nasıl?
Ha, rengi de güzelmiş. Şimdi bu da mı kordon?
Met uzun.
Evet.
Met uzun şey benim bileğime taklan mı? Bir de taksın onu.
Ha, bu. Tamam.
Uzun kullanmak istersen uzunu, kısayı kullanmak istersen kısa.
Lan benim bileğime takmam olacak mı?
Ne bunu ne yapacaksın?
Ula da öyle de öyle olur mu?
Böyle böyle dur, daha saati çıkarmadık. Saati görmediniz ya.
Güle güle kullanmak nasip etsin Allah.
Amin. Amin.
Ay Allah'ım.
Bu da saatimiz.
Şunları.
Kordonunu takalım.
Ha, güzel.
Nasıl? Şöyle.
Oradan yumuşak.
Saat gözükmüyor.
E, açılır şimdi.
Öyle mi acaba?
Evet.
Ben de alacağım büyüyünce.
Sen zaten daha ne kadar büyüyeceksin?
Tak.
Bunu yapmak için sabahtan beri görüyorsunuz mu arkadaşlar la? Sabahtan beri bunu yapmak için dak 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 diye.
Ay İsmail'im sen niye oturaklaşmayın le?
Hani gördün değil mi?
Otur, oturak.
Altın oturak mı çaktıran ben seni?
Hesabı. Döşek var altında.
Ben de ne yapacak diye bekliyordum.
Evet, dakikayı ısrar ediyor.
Tövbe yarabbim.
Vallahi izarcıya git altın oturak çaktır şu an. Götü tahtalı gelsin yiyoruz.
Saat su geçirmiyor.
Gerçi.
Evet, saat su geçirmiyor. Birazdan deneyeceğiz.
Oğlum su geçirmeyin.
Bir açılsın.
Suya girerken bir şey ederken elin yüzünü yıkarken çıkar.
Mesela evet sana bir soru soracağım.
Evet.
Mesela denize giriyorsun, çıplanıyorsun, giriyorsun suya.
Evet.
Mesela götün delik. Girdin suya, niye götünden içeri su girmeye?
Hani görüyorsun değil mi?
<laughs>
Hani soruyor bak, görüyorsun değil mi?
Abu.
Ya ben bilgili böyle bilgi öğrensin diye soruyorsun çocuğa. Niye mesela diye?
Hani görüyorsun değil mi? Bir şey de ben hiçbir şey demiyorum.
Çocuğum ben vallahi saçmalay.
Ya öyle bir altın ben düşünüyorum mesela.
Ben şunu şarja takıp geliyorum.
Ben böyle düşünüyorum mesela. Evet delik. Niye suya girdin oradan su girme? Şamandıra yok, bir şey yok delikte. <laughs> Bunu araştırıyorum, bu aklımda. Bunu muhakkak bulmak.
Hiç başka laf bulamadın mı? Sen de gir denize giren var, sen bilirsindir sağır. Her gün giriyorsun ha.
Arkadaşlar sizce nedendir? Size de soruyorum. Bunun sebebi nedir?
Arkadaşlar saatimizi birazcık şarj ettim. Şu halde hani bakar mısın? Şöyle incele.
Oğlum buna tablet gibi ne şey?
Bak açılıyor. Böyle fotoğraflara, mesajlara giriyorsun.
Ay anam, aynı şey gibi lan, telefon gibi.
Bak benim telefonu bağladım buraya. Sen ara bir.
Allah Allah. Sen arayan mı?
Ara bir çalacak, benim telefon çalacak şimdi.
Telefon gibi mi indi bu?
Aynen.
Gerçek mi diyor? Konuşacağım. Şimdi aran çalacak mı bu?
Evet.
Ay ana.
Aradım indi. Diye sesi.
Açıyorum şimdi. Alo.
Ay ana.
Diyor. Diyor.
Bir bakalım mutlakta konuşan orada çekecek mi?
Uuu. Ne?
Mutlakta konuşan bir de çekecek.
Git hadi al.
Konuş.
Alo.
Amcam ora belediye mi?
Heye.
Amcam ben sabah üzerine giderken camiye köpekler var orada önüme geçiyor. Amcam beni ısırıyor, onları bir şey edin be.
Köpeğini içeceğiz amca. Sen ne saçmalıyorsun?
Amcam sabah camiye geçemeyin orada köpeklerden onları bir götürün be.
Tamam sabah taksın çocuklar.
Amcam ben size köpekler beni sikiyor demiyorum. Köpek beni ısırıyor diyorum amcam.
Amca saçmaladı. Sesim geliyor mu?
Geliyor amcam.
Bağır bakalım.
Amcam o köpeklere bir şey edin be.
Vallahi sesi geliyor bunu. Lan İsmail, telefondan sen de al. Sen de al. Vallahi çok iyi. Ta burada aynı gerçek gibi konuşuyoruz. Gerçek gibi değil de gerçek.
Allah'ım bana birisi alırsın sen alırsan ama hediye.
Aynı var ya telefon gibi lan bu. Ay Allah'ım. Dur lan bir uş. Sesi geçecek gibi dur bakalım bir de bozar da çocuğun şeyini. Ay meme. Vallahi çocuğum bu çok iyi lan. Benim telefonum topak şeyden iyi bu. İsmail ona baksana canlı çok iyi lan.
Açayım bu.
Bak kapat. Kapat abi.
Baksana lan.
Kapattım.
Bak buraya fotoğraf falan koyabiliyor. Bak şimdi.
Lan sen de kendi göt kadar bir şey. Oturalım nereye koyuyorsun?
Yani her şey var içinde daha. Mesela orada aynı senin sesin aynı telefon gibi konuştu. Koluna tak.
Saat nerede onun kendi saat gösteren yeri üstünde mi?
Dur bak buradan tele telefondan bağladım ya az önce.
Saat her şey bir. Hı?
Buradan giriyorum bilgilerine.
Aa, bilgisi de var öyle.
Evet bak saat buradan geldi.
Hmm.
Mesela fotoğrafını değiştireceğim.
Vay amına kodumun teknolojisine bak be.
Mesela bak kumsalı koydum.
Ha biz erken gelmişiz dünyaya kız.
Yapacak bir şey yok.
Adam var
Eskiden böyle bir şey olsa millet biri birine ulaşsa olma mıymış?
kırk sene evvel var ha, evlenmeyen erkekler laylon kızlar çıkacak diyedi. Doğru çıktı. Plastik çıktı.
Derdine kız karım be.
<laughs> Allah Allah. Ben, ben o zamanki türküyü diyeyim kırk sene önce.
Biz başka bir şey değil, sen ne dinle diyorsun ya?
Bu adam var ya levir lüvürden başka bir şey değil.
La kırk sene evvel türkü vardı la.
Ben sana bunu değil söyleyeyim anne. Bak fotoğraf geldi bak.
Evlenmeyen erkekler laylon kızlar çıkacak.
Bak.
Ha. Vallahi ben bunu sevdim. Denk gelse bir de bana al öyle.
Bak. Kumiş gelecek şimdi. Bak kumiş geldi.
Ak kumuşum ya.
Gördün mü?
Kara kumuşum ya.
Bak kumiş geldi. Böyle. Çok güzel ve su geçirmiyor. Ben şey yapayım geleyim bir. Bir sürahiye su katayım geleyim.
Kaç para aldığını biliyorsunuz mu?
Biraz pahalı mı?
Kaç para?
Pahalı mıdır o?
Vallahi bana, bana söyleme dedi.
beş yüz mü?
beş yüz olsa on tane alırım.
Yemin et.
Cid-
Kaçta?
Gerçek mi halı?
Ciddiyim.
Oğlum bir ara yedi yüz elli bin liraydı.
Niye bağlı? Kadir her şey mesela sen arayın, onun meşazatın, fotoğrafı, her şey var mı onun şimdi?
Her şey var.
Kaç para lan? Kaç, kaç para? Gerçeği söyle.
Benim söylemeye dilim varmaz.
Çok mu ne para?
Yemin et.
Vallahi, vallahi çok.
Parası çok mu? Ay ana.
Diyor. Oğlum ben de daşak kadar şey olur para mı manyak. on binden bahsediyor adama ya.
Bu şey, bu yeni mi çıkmış lan?
Senin, senin saatin konuşuyor mu?
Benim saatim yok ki.
Ee, yeni.
Hemen Kadir yeni mi çıkmış bu?
Benim kuşum konuşuyor.
Ben görmedim hiç. İsmail'im konuştuğun konuşma yemin ediyorum bir ceviz kabuğu doldurma. Senin konuşmaların başımı cırmalar.
Cevizin kabuğunun içinde ne işi var benim konuşmamın?
Da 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 dam. Evet, deney fareniz tekrardan aranızda. Şuna bak, Mus- Antalya'nın sularından, musluğundan rakı akıyor arkadaşlar vallahi.
Diyor bakalım. Lan tazikli su o.
Maşallah.
Tabi.
Rakı akıyor, rakı.
Kireci olur o.
Hop, içilsin Antalya. Bakın şöyle göstereyim saatimi.
Klor klor. Burada su mu damlar bir sürü para sende.
Nasıl? Şöyle bak, kurcalayalım biraz.
Adam denize giriyorsun diye sen su damlar diyorsun. Denize giriyorsun diye adama.
Bak nasıl nasıl bak, ekrana böyle buhar atıyor.
Girsen de girmesen.
Bak.
Ve denizin suyu
Tüh.
Bak.
tuzludur ama girme.
Şöyle bak.
Tüh.
Şimdi bunu suya sokacağız.
Suya sokma bozulur.
Bu saatin en büyük özelliklerinden birisi dayanıklı olması, birisi de suya dayanıklı olması.
Çocuğum ne olursa olsun.
E Mehmet denizin suyu tuzlu.
Suya atma.
Denize girmem canım. Atıyorum artık.
Mehmet suya atma. Atarsan bozulur de yazık olur.
Hiçbir şey olmayacak.
Çocuğum elinde alete sahip çık lan. Ben atma demez suya.
Hiçbir şey olmayacak.
Sen adam, veri ki adam dedim suya dayanıklı diye.
Tabii canım.
Lan desin demezsin suya atman saati.
E adam kendi malını bilmesi der mi?
Kaç para biliyor musun? Bu saat kaç para biliyor musun?
İki buçuk mu? Üç.
Öyle.
Milyar.
Bin. Ne milyar amına kodumu? Sen daha milyardan bahsediyorsun.
yüz elli T L.
yüz elli lira.
Hı hı.
İyi ne var?
La siktir enden oyuncağı bile yüz elden fazladır ha. Yalan söyle kız.
Ger gerçek mi?
Yalan tabi.
<laughs>
Belki yüz ellidir lan.
Vallahi bak ben en aşağı iki buçuk diyeyim.
Mehmet doğru söyle, dürüst ol. Sen yalan söylemesin. Bak Allah var yukarıda. Seni dövecek değiliz. Kaç para? Para senin, saat senin. Kaç aldın?
yedi yüz elli.
yedi yüz elli bin lira.
Siktir yalan.
Ni niye yalan İsmail?
Evet. Söylüyorum arkadaşlar. Saatimin
Öyle güzel.
Gerçek mi söylen yalan mı?
kaç para oldu?
Doğruyu söyle.
Gerçeği söylüyorum. <laughs> Anneme bak nasıl bakıyor masum masum.
Yani
Geliyor. yedi bin beş yüz T L.
yedi buçuk milyar.
Evet.
Uy, lan sen kafayı yedin mi köpek?
Diyor. Ende bir serçe parası ya.
<laughs>
Lan o parayı ben var ya yemin ediyorum bir sene pazarda harcarım, bir sene. Yemin et.
Vallahi vallahi billahi yedi buçuk milyar.
Oğlum yedi dolar on dolar para beni vermedi arkandan mı çığıracak senin değer mi lan?
Yedi bu. Ay adam evveller böyle kat kat karton yapmış, kutu yapmış bunu.
Bu ne diyorsun kutu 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 kutu.
Uuu içine bir yumruk kadar saat çıktı ha.
Ama güzel değil mi anne? Saatime bakacağım, kolumdan konuşacağım.
Lan çocuğum senin kolunda saat on milyarlık diye bir seni arnın çatından öpecek olan mı var lan? Dilin yok da seni bu mu konuş çözecek dilini?
Ya, ya te, telefonla da böyle konuşuyoruz Mehmet.
<laughs>
Fark eden ne olacak?
Benim telefon kel telefondan da bir zararım var.
Ama sen hep diyordun araba kullanırken telefon kurcalama diye. Mesela şöyle duracağım, şöyle açacağım, konuşacağım kolumdan. Anladın?
Orada duyulacak sesi.
Şöyle kolumda gideceğim, arabayı kullanıyorum. Şöyle gideceğim, kolumda bu da. Alo efendim, geliyorum kanka.
Siktir koluna sokam. Kolunda saatli tavır sesini alacak.
Lan o para verilir mi çocuğum lan o para saya saya baş olur mu lan?
Bak ama anne bak. Mesela şuradan atacağım.
Atma suya lan!
Bak suya atmayacağım. Bak atacağım, kırılmayacak bak.
Gördün?
Lan kırılsa neye yarar?
Bak suya sokacağım.
Camı çatladı.
Yo.
E.
Bak hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. yedi bin beş yüz T L.
Lan sokma suya!
Bak hiçbir şey olmaz.
Kız adam soktuysa bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmuyor bak.
Lan adamın dedi, adam kendiniz attıysa atacaksınız mı?
Allah Allah. Diyor netleşti valla, suyu görünce daha parlaklaştı.
Evet bak. Yüzeceğim Lara'dan Konyaaltı'na kadar bu saatle böyle.
Böyle o zaman net suyun içinde de konuşulur.
Konuş bakalım sen suyun içinde ağzın <laughs> kapalıyken.
<laughs> Saatte konuş. Suya giriyorsak de o tarafta çeker.
Lan, su, lan suyun içine bir derdiniz mi var sizin
Suyun altına çek. Anne bak.
Diye
Allah aşkına lan?
Bak bak bak.
değişir herhalde.
Atma lan!
<laughs> Bak.
Ama evet lan, denizin altında su fotoğraf çeker mi? Dur lan bir.
Atma lan, bir sürü para vermiş ya, atma!
Bak ben sana var ya <laughs> bir daha vurma lütfen. Çalıştım. Kaza ticaret yaptım.
Denize balıkları çekelim lan.
Fazladan bir yerden bir arkadaşım.
Lan oğlum bir saatin ticareti olsa ne olacak?
Şöyle.
İlan toprağı gıdayla yalamış.
Avanta mı?
Bak.
Toprak biter mi öküz?
Avanta mı? Avanta mı lan?
Şimdi saatin bakın sağlamlığını deneyeceğiz ve kırılmayacak arkadaşlar.
Lan kırılır lan, manyaklaşma lan, kırılır.
Saatin
Lan kırılır da bir şey, ben uyuyamam vallahi bu.
bak.
Gerçekten kırılır bak.
Hayır. Saatin sağlamlığını deneyeceğiz ve kırılmayacak.
Lan kırılacak ende manyaklaşma, kırılır.
Kırılır saateceğim bu Allah yapısı değil, kul yapısı.
Bak saatin bak saatin kordonuna bak.
Vallahi kırılır.
Saatin sağlamlığını deneyeceğiz bak.
Vuracaksan oradan vur, kendine vurma.
Tamam. Çek kardeşim.
Gerçek diyor lan.
Lan çekici dayanmaz.
Evet kırılmasa cızılır.
Bak şuna bak. Gördün mü? yedi bin beş yüz T L vermişim. Bu saat bir tane çekişle şöyle vurunca mı kırılacak?
Lan köpek!
Bak.
Köpek!
Kırılmıyor, kırılmıyor.
Ya gitti.
Kırılmıyor.
Bakalım bir.
Bak.
Kırılma kız doğru.
Kırılmıyor. Bak.
Lan kırmaysa kırma, elleme!
Kırıl. Gene açılıyor.
Kırılmıyor, kırılmıyor. Bak, bak açık. Gördün mü? Bak.
Lan elleme lan!
Bak kırılmıyor.
Lan!
Lan, kır, lan kırılır mı? Manyak.
Kırılmıyor.
Elleme lan, sal saati!
Lan manyaklaşma lan.
Kırılmıyor kız, kırılmıyor.
Lan cam bu oğlum, kırılır, kul yapısı bu!
Hakikaten açal.
Bak el saate bak.
Geç.
Gördün mü? Kırılmıyor. Bak çalışıyor hala. Bak galiba atıyor.
Çocuğum kırılma diye hurulu mu camı cızır, yazık değil mi lan o paraya?
<laughs> Galiba atıyor bak.
Ve çığırıyor hakikat lan. Atma lan.
Bak çıkar. Gördün mü?
Vallahi alarm çalıyor.
Ayağına elemen değerli ver lan.
<laughs> Anne kırılmıyor.
Vurma diye alarm.
Kırılmıyor bak.
E, tamam kırılma elleme tamam.
Bak.
Atma lan!
Lan tamam kırılma elleme
Kırılmıyor bak. Bak.
Kurtar ya.
lan.
Lan elleme!
Lan ana.
Bak. Dur bir dur.
Lan manyak mı kız bu?
Lan tamam lan tamam lan.
Ha dur böyle dur. Tamam kırılmazsa kırılmıyor.
Kırılmıyor gördün mü? <laughs> Kırılmıyor lan bak.
Tamam lan. Tamam.
Mehmet. Yemin ediyorum Mehmet.
Vay be.
Yavşak! Köpek!
Lan dur ya. Çekici sapını götüne sokarım ha.
Dengesiz.
Ana kodumu.
Sen...
Amına kodum ya sikerim amına.
Anne gördün mü ya bu ya?
Kodumu sikerim lan.
Anne ne yaptığını gördün mü? Lan ben sana kırılmıyor diyorum bak.
Amına kodum saate yazık ediyorsun ya.
Bak.
Abi senden. <clears throat>
Ha abo.
Kırdı mı? Vallahi. Şerefini sikeyim. Görüyor musun? Parayı acıyor mu? Böyle şerefsizsin hakikaten lan.
Abo. Ben sana ne dedim lan? Ne diyeyim ben sana?
Vay anasını be.
Ağzım aldı da demeye ne diyeyim ben sana?
elli sefer vurdu saat var gerçekten de.
Şerefsiz, karaktersiz.
Aa bunu amına kodumun yalakası.
Yavşak köpek.
Göğüs saat var gerçekten sağlam bir saatte.
Kırılmay diye diye karnına girdi. Yalakanın ama önünde gideni bu.
Grasya Grasya'da uğraşmıyor lan şerefsizsin hakikaten lan.
Ben sana her zaman karnın orası, erkeğin orası başka şeye benzemez. Şılık.
Ulan yazıklar olsun sana lan.
Puh.
yedi bin beş yüz lira diye amına kodumun öküzü.
Ya baba ne yaptın?
Amına kodumun öküzü. Sığır.
Değil lan on niye aldın saati verdin elle geri?
Sığır. Ya ne bileyim ben kırmaz dedim.
Sen niye su döküyorsun? Sen niye su döküyorsun?
Şerefsiz. Az bile sana şerefsiz.
Saati kırmışsın da sen bir bardak su, sudan mı korktun?
Ne dayanıklı saatmiş. Bu sende var ha. Vura vura ver dunda kıracağı da.
Ama
Kucağıma ya lan.
Bulacağım.
Kırılma diye diye saatin.
ama burada çok vurdum. Burada bir tane vurdum kırıldı.
Karnına girdiler.
Evet saat var gerçekten sağlam bir saatmiş. Anasını siktin lan ha.
Hı.
Yazık.
Solu rahatça yat.
Dediğime gelmedim ama.
Orası şırlık.
üç üç kuruşluk köpek de aşağı çekti. beş lira sabun al elini yıkayan gibi işte. Ha. Ende saatin parasını çıkartsın diye on tane video çek.
On tane at.
on tane video çek gari. yedi buçuk lira alacağım diye.
Ama kırılmayacak diye bekliyordum ya.
elli sefer vurulur mu? Evet elli sefer vurulur mu saate?
Vallahi uyuyaman diye de dedim lan kırılmayacak diye elli sefer laf etti.
Değil diye bir iki sefer vurdum, üç sefer vurdum.
Nesini orada cam var lan?
Gerçekten sen kırılmayan saate niye vuruyorsun sen? Tamam kırmaya çalıştın.
Şerefsiz.
Niye kırdın?
Sende gurur yok mu lan?
Ya indirimli aldım. yedi bin beş yüz dedim de yedi bin iki yüze geldi.
Aman ha.
Lan ha beş yüz ha iki yüz arada ne oynuyor oğlum?
üç yüz lira bayağı indirmişsin ha. Belki de indirse o adam kimse.
Yemin et buna cam kırıyor her yerde. Yemin et lan o parayı ver saydığına buna.
Ha, bedava aldım buna.
Saydım o parayı.
Allah da belamı versin, parayla aldım yemin ederim.
O parayı saydım.
Vallahi.
Abu. Lan oğlum kıyaktan mı kesiyorsun sen parayı? Koca kız. Bir boynuz eksik.
Yok ya.
Bu kırılmayacak dedi. Ben itiraz edeceğim adamlara. Garantisinden geri versin.
Amına koydum elli sefer çekiç vurmuş. Kırılmayacağım. İki sefer vurdun, üç sefer vurdun.
Garan- garantisi var. Adamlar garanti verdi. Bu
Adamın, ad, adamın garantisi olup da adam sana çekicine saati döv mü dedi?
kırılmıyor dedi.
elli sefer vur dedi.
Duvara attı, çarptı orada, ben o yaptı diye yaptım. Vurdu o bir tane.
Lan duvar nere? Senin çekiç nere?
elli sefer çekiç vurmuş saate.
Böyle.
Koca dana.
Saat, saat gene dayanıklıymış.
Bu olmadı ya.
Ne süs, ne, ne, ne kaldı ne takıyorsun?
Bunu beklemiyordum ben ya.
Akıl demiş yaşlı değil de başla.
Sen niye su döktün? Karıya da su döktü, ıslattı attı. Bu iş olmadı ya, ben bunu beklemeydim böyle.
Vallahi akşam la moralim bozdu. Gel sen orada uyu. elli yüz lira bir şey olsa vallahi aklıma bile gelmez.
Gerçekten ya. Ya bir sefer vurdun, iki sefer vurdun, üç sefer vurdun. Amına kodumu çocuğu. On sefer niye vuruyorsun sen saate? He. Kaltak.
Orasının gözyaşı dinmezmiş. Ağla yalaka. Sümbül dudak.
Soytarı.
Hı, karnına ya karpuz koydum sanırsın. Kalk lan gözümün önünden git. Bir de o telefonu gerçekten çarparım bak.
Değil kız. Değil tak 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 şeye vuruyor. Arka arkasına.
Vallahi buna para verdiyse ben uyuyamam. Lan elli lira değil yüz o parayı var ya yemin edeyim ben pazarda bir sene harcarım.
Ha uyuyamazsan ben ne edeyim? O zaman git balkonda beyler sabaha kadar.
<laughs>
Allah Allah uyuyamazmış.
Ne gülüyorsun yavşak? Hem yavşağın önünde giden şıllık.
Böyle taksam ama harbi dayanıklı saatmiş be.
Arkadaşlar saatin fake'ini almıştım ve hepsini planlamıştım bakın. Saatimiz burada ve evet.
Bizi kandırdın ha? Haydi bizi kandırdın yani, orada iki tane saat vardı.
Ya bu saat de güzeldi.
He?
O çok güzeldi.
Şöyle bu da diğer saatimin kutusu. Bunu fake çakma aldım.
Sen bizi, bizi bir saatle beri bizi burada kandırıyordun hani.
Sen bir saat ver dedin ya. Bir saat verdin, kandırdım seni. Bir saatini aldım.
Mehmet, bu kırdığın yedi buçukluk saat değil mi?
Ee,
Değil.
Buna saat, bu da güzeldi.
Sahte o. Orijinal değil.
Yemin et.
Vallahi.
al bakalım.
Diyor lan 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 o gerçek, yapma lan.
Oğlum sen niye kandırıyorsun bizi bir saattir?
<laughs> Yapma.
Aman abi sen bizi bir saattir niye kandırıyorsun lan? Sen bizi bir saatten beri bu şekerime ne yükselecek? Gel lan, gel lan bir.
Şöyle bak kordonu takayım. Arkadaşlar babamla güreşiyorduk. <laughs> Şiddet yiyor bazı videolarda, babam bana tokat attı diye oraları kestim. Uzlaşmaya vardık. <laughs>
Aferin lan Mehmet, iyi yap, şey ettin ha.
Aklını var ya böyle pişliğe kullan sen.
Pişliğe kullansın, itliğe kullansın. Aman kodum yalakası. Fındık kadar beyni var.
O da böyle şeylere kullanıyor. Hiçbir hırlı iş olmuyor ya hiç.
Ama eğlenmedik mi?
Nal onu gitti gene şeyime bir soğuk su sepildi.
Ama önce sinirlendi sonra mutlu oldun işte. Seni mutlu etmeyi biliyorum.
Ya o, olsaydı vallahi ben uyuyamazdım lan, o para verilir mi o kadar para bir de kırsa. Gerçekten bu da mı yedi buçuk?
Bu yedi buçuk işte.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ne maksat ne? Niçin aldın bunu sen?
Saat işte, ara beni baba be.
Git amına kodum sen konuşmayı bu icat etmiş telefonla ya. Amına kodum gök görmedin oğul, oğlu olmuş. Orada aşağını yol.
Bak buna karşılık vermeyeceğim diyor. Küfür etme diyor yani.
Gerçek.
Sus kız sen de şerefsiz.
Hani yemin ederim bu saat yedi buçuk milyar. Allah da belamı versin.
Ben o saati ben bir masa üstüne koyamam, bir yere gitsem ha.
Nasıl ama bak kumiş kumiş bak.
Saat çaldırır.
Kumsalı ben ilk kez mi göreyim de orada gösteriyor.
Sen de saat çaldırırsın ki gittiğin yere.
Ne çaldıracağım ben?
Tabii.
Bir yere gidersin elini yüzünü yıkarken yalağıba da çıkarsın ya bir yere yatmaya gidersin.
Var.
Orada kalır saat.
Vallahi sağlammış lan.
Bu saate de aldığım yere selam olsun. Gerçekten dayanıklı saatmiş, değil mi?
Çok sağlammış vallahi.
Dayandı bu saat, kırılmamak için dayandı.
Yavşaklığına kim dayanır? O saat az çekiç mi yedi?
Kaç tane çekiç vurdu ona var o saati kıramadı ha.
Vallahi abam sağlam yapmışsınız.
E, o saat kaç paraymış?
Bir saati iki yüz.
Ne güzeldi lan.
<laughs>
iki yüz ucuzmuş. Rus olsa sekiz yüz dokuz yüzden başlardı.
Ne güzel.
<laughs>
Bu Çin.
Çin işi, Japon işi. Bunu yapan iki kişi, biri de ben İsmail Yıldırım. <laughs> Arkadaşlar ben buradan devamlı böyle bilgilendirici sorular soruyorum. Hani siz de yorumlu cevap verin bilenler varsa. Mesela düz ovada yağmur yağdı, böyle şakır şakır kaçıyorsun. Düz ovada yağmurdan kaçılır mı? Kaçılır mı lan?
Kaçılmaz.
Göte giren şemsiye açılır mı? Açılır mı?
Bilmiyorum. Anne nasıl soru soruyor görüyorsun değil mi?
Oğlum ben kırk senedir doydum be.
Var daha soracağım sorular var da şey olacak.
Annem bık, annem bık, bıkmış, annem bıkmış.
Daha çok sorular var.
Arkadaşlar sor, sor, son soru, son soru.
Araya bir tane bir soru daha var. Arkadaşlar uçağına yayan
Ay lan abartma ya. Oo, hadi sarı dolar yiyeceğiz diye uğraşıyoruz. Zaten çakma makma saate kırdık, çakması bile beş yüz lira.
gerçekten o çakmaysa ora. Bence beş yüz az bile ona.
Hakikat mi lan?
Evet. Neyse bu konuyu sonra konuşuruz. Arkadaşlar sizlerle, yani siz bunu izlerken umarım keyif alıyorsunuzdur. Bize bıraksanız böyle sabaha kadar otururuz, <laughs> konuşuruz. Şurada birazdan anam çay demleyecek, gelecek, o derecedeyiz yani.
Vallahi o saati.
Umarım <laughs> izlerken eğlenmişsinizdir. Nasıl oldu ama şaka?
Çok yavşaksın oğlum, hem yavşağına da gidersin. Utanmaz. Puh.
Naygo sana da alacağım bunu.
Lan o geceye lanet olsun.
<laughs>
Dur lan.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Lütfen videoyu beğenin. Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Yapabildiğiniz kadar yorum yapın. Bu aralar kanalın etkileşimi düştü.
Benim sorularıma cevap etmiyor.
Birazcık şevkimiz kırık ama lütfen destek olun. Buradan bu videonun bu dakikasına gelen insan zaten bizim has kitlemizdir. Yapabildiğiniz her şeyi yapın. Paylaşın, yorum yapın, zili açın, abone olun. Hepsini olun. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar videonun altına benim soruların cevabını yorum olarak bekliyorum. Tek tek kendim okuyacağım. Kim biliyor. Saygılar arkadaşlar, ben İsmail Yıldırım. Sizi seversen çıldırtırım.